Preview.
Kıymetli değerli dinleyicilerim, Borsa Finans T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Bitcoin şu anda yirmi üç bin iki yüz dolardan işlem görmekte. Bu videoda Bitcoin'deki tüm detaylara bakacağız. Pazar günündeyiz. Bu gece haftalık kapanış gerçekleşecek ve şu anda da Bitcoin haftalık kapanış bakımından kritik bir seviyede bulunuyor arkadaşlar. Haftalık kapanış nasıl gerçekleşmeli ve önümüzdeki hafta takip edeceğimiz önemli gelişmeler nelerdir? Bitcoin yükselecek mi, düşecek mi? Hedef fiyat kaçtır? Tüm detayları bu videoda birlikte inceliyor olacağız arkadaşlar. Cuma günü S and P beş yüz açıkçası, e, pozitif kapatmıştı arkadaşlar. Burada bazı hisse senetlerinin kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Ancak bu açıkçası enerji piyasalarında gelen düşüşten kaynaklıydı. Ama endeks tarafına baktığımızda S and P beş yüz dört bin yetmişten kapatmış oldu arkadaşlar ve dört bin yetmişten kapatması açıkçası olumlu oldu. Microsoft'un bilançosu çok iyi değildi. Intel'in bilançosu çok iyi değildi. Zaten yüzde altılık bir düşüş yaşadığını görüyorsunuz. E, Tesla'nın bilançosu iyiydi arkadaşlar, fena değildi. Ancak bu bilançoların kötü gelmesine rağmen S and P beş yüz bu noktada çok kötü bir düşüş yaşamadı arkadaşlar. Yatırımcıların şu anda alım iştahları yüksek ve Fed'den bir Şubat toplantısında olumlu açıklamaların gelmesini bekliyorlar arkadaşlar ve bu yüzden şu anda S and P beş yüz tarafında alım iştahının yüksek olduğunu ve fiyatın bu seviyelerde başarılı bir şekilde tutunduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu hafta Almanya tarafında gayri safi yurt içi hasıla ilk beklentileri açıklanacak arkadaşlar. Ayrıca bugün, e, Salı günü Conference Board tarafından A B D tüketici güveni açıklanacak arkadaşlar. Yani bu hafta çok fazla verinin açıklanacağı önemli bir hafta olacak. Çarşamba günü özellikle en önemli günlerden bir tanesi arkadaşlar. Euro bölgesi tüfe verisi için ilk beklentiler yine çarşamba günü açıklanıyor olacak. Çarşamba günü I S M P M I verileri mevcut. Ayrıca çarşamba günü yirmi iki sıfır sıfırda F E D faiz kararını açıklayacak. bir Şubat çarşamba günü faiz kararı açıklanacak ve yirmi iki otuzda da arkadaşlar basın toplantısı olacak. Basın toplantısında Powell'dan gelecek açıklamalar gerçekten çok büyük öneme sahip arkadaşlar. Yine Perşembe günü de Avrupa tarafında açıklanacak pek çok veri mevcut. Amerika tarafında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Perşembe günü de ayrıca Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'nin konuşması olacak arkadaşlar. Cuma günü de A B D tarafında tarım dışı istihdam ve işsizlik verilerini göreceğiz. Ayrıca Cuma günü I S M imalat dışı satın alma verileri de geliyor olacak arkadaşlar. Bu yüzden bu hafta pek çok verinin açıklanacağı volatil ve önemli bir hafta olacaktır ve bu geceden itibaren piyasalarda volatilite artacaktır arkadaşlar. Kripto para piyasasına döndüğümüzde Şu anda görünümün nispeten kripto para piyasasında da pozitif olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ethereum bir miktar bu yükselişin gerisinde kaldı. Bitcoin yirmi üç binli seviyelerdeyken Ethereum'un şu anda aşağı yukarı bin yedi yüz elli bin sekiz yüz bantlarında olması gerekir. Ancak bu yükselişin biraz gerisinde kaldığını net bir şekilde görüyoruz. Umarım ilerleyen günlerde bu arayı kapatabilir. En kısa sürede Ethereum analizi de ayrıca gelecek arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde yine Matic ile alakalı da bir video yayınlamıştık. Matic'in de şu anda iyi bir performans gösterdiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu bir gün önce yayınlamışız. Matic'te düşen trend kırıldı, hazır olun başlıklı bir videomuz vardı ve Matic alımı yaptığımızı anlatmıştık arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz bu videoyu da izleyebilirsiniz. Matic alımı yaptık ve alımımızda şu anda yaklaşık yüzde sekizlik bir kar söz konusu. Matic şu anda iyi bir performans gösteriyor arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz bu videoyu izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. İlerleyen günlerde altcoin'ler hakkında çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda altcoin'lerden çok güzel paralar kazanmıştık boğa sezonunda ve şu anda da tekrardan markette altcoin'lerin bazılarının ayrıştığını görebiliyoruz. Bu altcoin'ler hakkında videolar hızlı bir şekilde gelecek. Altcoin'lerden de yine güzel yüzdeler yakalayabileceğiz diye düşünüyorum. Teknik görünüme döndüğümüzde öncelikle haftalık kapanışa bakalım arkadaşlar. Haftalık kapanışa geçiyorum. Haftalık grafiklerde şu anda bir önceki lower high seviyemizin zaten üzerinde bir kapanış yaptığını görüyorsunuz fiyat hareketinin. Bu noktada bir düşen trend yapısı söz konusuydu. Bu yapıda kırılmış oldu arkadaşlar. Bir önceki lower high'dan önceki lower high seviyemizde yine yirmi iki bin dört yüzleri göstermekte arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde bir haftalık kapanışın olması gerekir. Şu anda üç hafta ard arda gelen haftalık yeşil mumları görebiliyorsunuz. Gerçekten bu haftalık kapanışında bu şekilde gerçekleşmesinin yine piyasaya pozitif bir yansımasını görebileceğiz. Eğer bu şekilde bir haftalık kapanış görürsek bu seviyedeki yirmi iki bin dört yüzdeki lower high seviyemizde yine ayrıca kırılmış olacaktır. Tek takip edeceğimiz direnç noktası bu noktada bariz bir şekilde belirli olan yirmi beş bin dolar direnci olacaktır arkadaşlar. yirmi beş bin dolar direncini de kırdığımız anda artık Bitcoin'in önü çok çok daha açılmış olacak. yirmi sekiz otuz bin lira kadar, hatta otuz iki bin lira kadar bu yükselişin hızlı bir şekilde devam etme ihtimali söz konusu olacaktır arkadaşlar. yirmi iki bin altı yüzdeki kapanışla birlikte zaten alım yaptığımızı anlatmıştık ve yaptığımız alımda şu anda aşağı yukarı yüzde üçlük yüzde dörtlük bir kar söz konusu arkadaşlar. Tabii ki çok yüksek bir kar değil ama yirmi sekiz yirmi dokuz bin lira otuz bin lira geldiğinde gerçekten güzel bir kar olacaktır. Bu gece haftalık kapanışın en azından yirmi üç binin üzerinde olması pozitif olacaktır arkadaşlar. yirmi üç binin üzerinde olursa ilerleyen günlerde yukarı yönlü hareketlerin artma ihtimali bir o kadar yüksek olacaktır. Ama bu hafta asıl yönü belirleyecek olan Fed'in bir Şubat toplantısı olacak arkadaşlar. Fed'den gelecek Önemli açıklamaları birlikte takip ediyor olacağız. Şu ana kadar yatırımcılar Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz arttırımlarına düşmesini ve enflasyonun gerilemesini fiyatladılar arkadaşlar. Markette gelen bu e, ocağın başıyla gelen bu yükselişin temel sebebi Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz arttırma beklentisi ve enflasyonun düşmesiyle birlikte Fed'den gelecek güvercin açıklamaları bekliyor şu anda piyasa. Ama Powell bir Şubat'ta piyasayı şaşırtabilir. Açıklamalar gerçekten önemli arkadaşlar. Eğer Fed bu şahin tavrını takınmaya devam ederse, herhangi bir güvercin açıklama, ılımlı bir açıklama göremezsek piyasanın tekrardan düşüşe geçme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Açmış olduğumuz bu pozisyonda stop noktamızda yirmi bir bin beş yüzün altındaki günlük bir kapanış olacaktır. Bitcoin şu anda yirmi bir bin beş yüzün altında günlük bir kapanış gerçekleştirmediği sürece görünüm pozitif görünüyor ve ilerleyen günlerde ilk etapta yirmi dört yirmi beş bin bandına, devamında gelen süreçte de yirmi sekiz otuz bin bandına kadar yükselişin devam etme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Aylardır bu denli bir momentum görememiştik. Şu anda fiyat yükseliyor tabii ki ama hacim de bunu destekler vaziyette. Fiyat momentumuna baktığımızda momentum da bunu destekliyor. On-chain verilere baktığımızda on-chain verilerde şu anda bu yükselişi destekler vaziyette. Tek önemli olan veri şu anda arkadaşlar bir resesyon beklentisi zaten piyasalarda mevcut. Makroekonomide sıkıntılar henüz geçmiş değil. Fed'in yüzde ikilik bir enflasyon hedefi var ve yüzde ikilik enflasyon hedefinin şu anda çok çok üzerindeyiz. Fed'den yine şahin açıklamaların gelme ihtimali bir o kadar yüksek arkadaşlar. Piyasa her ne kadar bunu ılımlı fiyatlasa da yine Fed tarafından şahin açıklamaların gelebileceğini unutmayalım. bir Şubat toplantısında önemli kararlar gelirse, politika değişmediği sürece piyasanın buradan tekrardan düşüşe geçme ihtimali yüksek. Bu ihtimali lütfen göz önünde bulunduralım ama yirmi bir bin beş yüze kadar bu düzeltmeler gelebilir. yirmi bir bin beş yüzün altına inmediğimiz sürece uzun vadeli görünümü şu anlık pozitif olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Dolar endeksi tarafına geçtiğimizde dolar endeksi şu anda yüz bir nokta dokuzdan bir önceki haftayı kapatmış oldu arkadaşlar. Önümüzdeki haftada da umarım bu destek noktası kırılır. Bu destek noktası kırılırsa piyasalardaki asıl rahatlama o zaman gelecektir. Ama bu destek noktası kırılmazsa dolar endeksinin bu seviyeden bir destek alarak yukarı yönlü ikinci bir hareket yapma ihtimali çok yüksek. Dolar endeksi şu anda Fed toplantısına odaklanmış vaziyette. Fed tarafından eğer bir politika değişikliği gelmezse dolar endeksinin bu noktada, e, tekrardan güç kazanması muhtemel arkadaşlar. Ama politika değişikliği gelirse faiz arttırımlarını daha da azaltacaklarını veya durduracaklarını, hatta faiz indirimlerine gideceklerini duyururlarsa şu anlık yayınlanan ekonomik projeksiyonlarda iki bin yirmi üçün sonuna kadar herhangi bir faiz indirimi beklenmiyor. Ama bu Şubat toplantısında artık her şey çok daha net olacaktır arkadaşlar. Fed tarafından gelecek açıklamalar dolar endeksinin de açıkçası yönünü belirliyor olacak. Matic'te pozisyonumuzu aldık. Bitcoin tarafında pozisyonumuzu aldık. İlerleyen günlerde pek çok altcoin zaten şu anda takibimizde. O altcoin'lerde de yine pozisyonları alıyor olacağız. Sizlere de bunların videosunu yayınlıyor olacağız arkadaşlar. Ama Şu anda piyasadaki risklerin bulunduğunu lütfen unutmayalım. Fed tarafından eğer şahin açıklamalar devam ederse piyasanın yine düşme ihtimali mevcut. Bu ihtimali lütfen göz önünde bulunduralım. Çünkü şu anda parasal sıkılaşma devam ediyor. Bilanço daraltması devam ediyor arkadaşlar. Konut piyasasında ciddi sıkıntılar mevcut ve bu sıkıntılarla birlikte şu anda S and P beş yüzün bu noktadaki dört bin yüz direncinden red yeme ihtimali bir o kadar yüksek. Bu noktadaki düşen trendi şu anda S and P beş yüz kırdı arkadaşlar. Tek beklediğimiz onay bir önceki lower high seviyesini kırmasıdır. Bu noktada dört bin yüz bandı S and P beş yüzün bir önceki lower high seviyesi. Eğer dört bin yüzün üzerinde bu hafta içerisinde bir günlük kapanış görebilirsek bu noktada artık S and P beş yüz net bir şekilde düşen trendten çıkmıştır ve uzun vadeli bir yükseliş trendine girmiştir diyebileceğiz arkadaşlar ve bu da tabii ki Bitcoin için, kripto paralar için gerçekten çok olumlu bir sinyal olacaktır. Bu yüzden S and P beş yüzdeki dört bin yüz direncini bu hafta dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız. dört bin yüz üzeri bir günlük kapanışla birlikte S and P beş yüz tarafında yükselişler kesinlikle hızlanacaktır. İlk etapta dört bin üç yüz dört bin dört yüz bandına, devamında gelen süreçte de dört bin altı yüz dört bin sekiz yüzlere kadar bu yükseliş devam edebilir. Ancak önemli olan şu anlık dört bin yüzün kırılması. dört bin yüz kırılmadığı sürece şu anlık S and P beş yüz açıkçası yükseliş trendi yapısına henüz girebilmiş değil ve bu noktadan red yiyerek düşme ihtimalimiz pek çok yüksek olarak görünüyor arkadaşlar. S and P beş yüz direnci kıramadı. Dolar endeksi şu anda desteğini kıramadı. Bitcoin tarafında bir miktar pozitif ayrışma söz konusu ama eğer Fed tarafından bir Şubat'ta olumsuz açıklamalar gelirse dolar endeksi destekten sıkı bir toparlanma yaşayacaktır ve S and P beş yüzde buradaki dirençten kötü bir şekilde red yiyerek düşüşe geçebilir ve bu da tabii ki, e, Bitcoin ve kripto paralar tarafına da olumsuz yansıyacaktır. Fed tarafında bilanço daraltmasının devam ettiğini zaten anlattık. Bu açıklamaları ciddi bir şekilde dikkatle takip ediyor olacağız arkadaşlar. Umarız olumlu açıklamalar gelir ve finansal piyasalar bir miktar rahatlayabilir ama şu anda resesyon ihtimalinin devam ettiğini söyleyebilirim ve riskler makroekonomik tarafta mevcut arkadaşlar. Bitcoin tarafında değerlendirmelerimizi yaptık ve stoplarımızı koyduk arkadaşlar. Eğer Fed tarafından bu haftayı atlatabilirsek önümüzdeki haftalarda da bu hafta eğer olumsuz bir durum çıkmazsa Fed tarafından toparlanmalar devam edecektir. Ama bir Şubat toplantısı şu anda bir belirsizlik söz konusu. Kimse Fed tarafından nasıl bir açıklama, açıklamanın geleceğini bilmiyor. Bu yüzden tek yapacağımız şey bunu takip etmek ve stoplarımızı koyarak pozisyonlarımıza sadık kalmak şu anlık yeterli olacaktır arkadaşlar. S and P beş yüz tarafındaki dört bin yüz direncini, dolar endeksi tarafındaki yüz iki desteğini ve Bitcoin tarafındaki yirmi dört bin yirmi beş bin direncini dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız arkadaşlar. Anlık bilgilendirmeleri de yine Twitter ve Telegram'dan sizlere iletiyor olacağız. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.